Merhabalar, GRAİNTÜRK Holding'in otuz Eylül iki bin yirmi beş finansal raporlarıyla yine karşınızdayız ve bugün e, masada gerçekten ilginç bir durum var.
Evet, adeta bir finansal bilmece gibi.
Aynen öyle. Şirketin hasılatı, yani satışları geçen yılın aynı dönemine göre resmen ikiye katlanmış. Rekor bir satış var ortada.
Hı hı, buraya kadar her şey harika.
Ama işte o amadan sonrası karışık. Ana işi olan tarım ticaretinden elde ettiği kar azalmış. Buna rağmen en alttaki net kar rakamı neredeyse hiç değişmemiş, geçen seneyle aynı kalmış.
Bu işte tam bir dedektiflik konusu. Satışlar tavan yapıyor, ana işten gelen kar eriyor ama bir şekilde kasaya aynı para girmiş görünüyor.
İşte bizim bugünkü görevimiz de tam olarak bu. Bu rakamların izini sürerek bu kayıp karın sırrını çözmek ve GRAİNTÜRK'ün aslında neye dönüştüğünü anlamak.
O zaman başlayalım. İlk durağımız her zamanki gibi şirketin anlık fotoğrafı, yani bilançosu.
Evet, finansal durum tablosu. Şirketin varlıklarına şöyle bir bakıyorum da, ilk gözüme çarpan şey, toplam varlıkların dokuz ayda yedi nokta beş milyar liradan dokuz nokta bir milyar liraya çıkması.
Güçlü bir büyüme var, bu kesin.
Kesinlikle. Ama asıl hikaye sanırım o büyük rakamın altındaki detaylarda.
Hem de nasıl? Ve o detaylardan biri, yani adeta neon ışıklarla yanıp sönüyor.
Hangisi?
Şirketin kasasındaki ve bankadaki parayı gösteren nakit ve nakit benzerleri kalemi. Yılbaşında sadece on dört buçuk milyon lira olan bu rakam dokuz ay sonra ne kadar olmuş dersin?
Ne kadar?
yüz seksen beş nokta yedi milyon lira. on kattan fazla bir artıştan bahsediyoruz.
Bir dakika, bir dakika. on kat mı? Şaka gibi. Yani şirketin kasasındaki para on katına çıkmış. Nasıl olmuş bu? Bir yerden piyango falan mı vurdu?
Piyango değil ama e, çok stratejik bir hamle olduğu kesin. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Bilançonun en büyük gizemlerinden biri de burada.
Nerede?
Stoklar kaleminde yıl başında şirketin elinde neredeyse bir milyar liralık, yani dokuz yüz altmış dört milyon liralık tarım ürünü varken dokuz ay sonra bu rakam yüz kırk yedi milyon liraya düşmüş.
Vay canına. Neredeyse sekiz yüz milyon liralık bir erime var.
Tam olarak öyle.
Tamam, tamam, şimdi anlıyorum. Parçalar birleşmeye başladı. Demek ki şirket depolarında ne kadar buğday, mısır, arpa varsa satmış.
Evet.
Ve bunu doğrudan nakde çevirmiş.
Aynen öyle. Kasadaki o devasa artışın kaynağı işte bu.
Çok bilinçli bir nakit yaratma operasyonu yani.
Kesinlikle ama asıl soru şu, yarattıkları bu parayla ne yapmışlar? İşte burası daha da ilginç.
Evet, ne yapmışlar?
Bir kısmını kasada tutmuşlar, doğru.
Ama çok daha büyük bir kısmını finansal yatırımlara yönlendirmişler. Bu kalemdeki rakam seksen iki milyon liradan tam yedi yüz elli yedi milyon liraya çıkmış.
Yani stokları satıp o parayla hisse senedi, fon, o tür şeyler mi almışlar?
Evet evet, bir tarım şirketinden çok bir yatırım fonu gibi davranmışlar resmen.
Çok ilginç. Peki şirketin hani o bildiğimiz binaları, fabrikaları, yani duran varlıkları ne durumda? Oralarda bir hareketlilik var mı?
Olmaz mı? Orada da güçlü bir büyüme var. Maddi duran varlıklar, yani tesisler ve makineler iki nokta bir milyar liradan üç milyar liranın üzerine çıkmış.
Hı hı.
Ama asıl dikkat çekici olan e, öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımlar başlığı.
Bu biraz teknik bir terim. Ne demek bu basitçe?
Bu, şirketin başka şirketlerdeki ortaklıklarını gösteriyor ve bu rakam beş yüz kırk beş milyon liradan bir milyar lirayı aşarak neredeyse ikiye katlanmış.
Anladım. Demek ki sadece finansal enstrümanlara değil, başka şirketlere ortak olmaya da ciddi bir para harcamışlar.
Aynen öyle. Büyüme ve yeni yatırımlara odaklandıklarını net bir şekilde gösteriyor.
Peki, bilanço bize ilk büyük ipucunu verdi. GRAİNTÜRK elindeki fiziki malları paraya çevirmiş ve bu parayı hem finansal piyasalara hem de yeni şirket ortaklıklarına yatırmış. Peki bu kadar büyüme, bu kadar yatırım borçla mı yapılmış? Kaynak tarafı ne diyor?
İşte hikayenin bir diğer olumlu tarafı da bu. Şirketin bir yıl içinde ödemesi gereken kısa vadeli yükümlülükleri, yani borçları altı yüz sekiz milyon liradan dört yüz elli üç milyon liraya düşmüş.
Oo, bu çok iyi bir haber.
Harika bir haber. Şirketin üzerindeki acil ödeme baskısı azalmış demek oluyor.
Bir saniye, varlıkları bu kadar artarken kısa vadeli borçları nasıl azalmış? Bu parayı nereden bulmuşlar? Yoksa uzun vadeli borçlanmaya mı gitmişler?
Güzel bir soru. Evet, uzun vadeli yükümlülükler dört yüz yirmi üç milyonlar altı yüz otuz dokuz milyona yükselmiş.
Heh, işte.
Ama dur, hemen endişelenme. Detayına inelim. Bu artışın neredeyse tamamı ertelenmiş vergi yükümlülüğü denen bir şeyden kaynaklanıyor.
O ne demek?
Yani bu kasadan çıkan gerçek bir borç değil. Daha çok varlıklarının değeri kağıt üzerinde arttığı için ileride doğabilecek bir vergi borcunu şimdiden muhasebeye yazmaları demek. Yani operasyonel bir borçlanma yok.
Anladım.
Ve en önemlisi ne biliyor musun? Şirketin net değeri olan öz kaynaklar altı nokta dört milyar liradan sekiz milyar liraya fırlamış. Bu şirketin daha değerli ve daha sağlam hale geldiğinin en net kanıtı.
Tamam, bilançoyu çözdük. Kasaları nakitle dolmuş, borçları kontrol altında ve bir sürü yeni yatırım yapmışlar. Ama o en baştaki bilmece hala duruyor.
Hı hı.
Bu yatırımlar işe yaramış mı? Yani bu dönemde gerçekten para kazanabilmişler mi? Cevap sanırım kâr-zarar tablosunda.
Kesinlikle.
Ve kâr zarar tablosu bilmecenin en kafa karıştırıcı, en ilginç parçası.
Dediğim gibi hasılat yani toplam satışlar iki nokta sekiz milyar liradan beş nokta dokuz milyar liraya fırlamış. Muazzam.
Ama, işte o büyük ama, hemen altındaki satışların maliyetine baktığımızda maliyetlerin satışlardan daha da hızlı arttığını görüyoruz. iki nokta bir milyardan beş nokta yirmi beş milyara çıkmış.
Yani basitçe söylersek dükkana giren müşteri sayısı iki katına çıkmış ama her satıştan ceplerine kalan para azalmış. Doğru mu anlıyorum?
Mükemmel özetledin. Tam olarak bu olmuş. Sonuç ne? Brüt kar geçen sene altı yüz yetmiş üç milyon lirayken bu sene onca satışa rağmen altı yüz kırk dört milyon liraya gerilemiş.
İnanılmaz.
Şirketin ana faaliyet alanında, yani tarım ürünleri ticaretinde kar marjları resmen erimiş. Esas faaliyet karı da bu yüzden altı yüz on beş milyondan dört yüz doksan beş milyona düşmüş. Normal şartlarda bu, net karın da çakılacağı anlamına gelir.
Ama çakılmamış. İşte bilmecenin kilit noktası burası. Nereden geldi o sihirli para?
İşte o anda sahneye iki tane süper kahraman çıkıyor. Birincisi, bilançoda gördüğümüz o finansal yatırımlardan gelen dört yüz otuz milyon liralık yatırım faaliyetlerinden gelirler.
Tamam.
İkincisi ve asıl bombası, yine bilançoda ikiye katlandığını gördüğümüz o iştiraklerden, yani ortak oldukları şirketlerden gelen beş yüz seksen üç milyon liralık kar payı.
Vay canına. Yani bir dakika. Sadece bu iki kalemden şirkete yaklaşık bir milyar liralık bir gelir gelmiş.
Tam olarak bu. Bu para ana işten kaybettiklerini fazlasıyla telafi ediyor.
Anladım.
Hatta şöyle söyleyeyim, bu iki kalem olmasaydı şirket belki de zarar açıklayacaktı. Bu bize net bir şekilde şunu gösteriyor. Bu dokuz ayda GRAİNTÜRK'ün karlılığını tarım ticareti değil, yatırımcı kimliği kurtarmış.
Çok net.
Tabii artan finansman giderleri ve enflasyon muhasebesinden gelen dört yüz on sekiz milyon liralık parasal pozisyon kaybı gibi olumsuzluklar da var. Ama bu iki devasa yatırım geliri sayesinde tüm bu fırtınaya rağmen dokuz yüz milyon liralık net kar seviyesini korumayı başarmışlar.
Bilmece çözüldü, ana işte marjlar daralıyor ama yatırım gelirleri sayesinde net kar korunuyor. Bu çok açık bir strateji değişikliği. Peki bu kağıt üzerindeki kar gerçek paraya dönüşmüş mü? Biliyoruz ki kar etmekle nakit yaratmak her zaman aynı şey değil. Nakit akış tablosu ne diyor?
Çok doğru bir nokta ve nakit akış tablosu bu hikayeyi adeta mühürlüyor. İşletme faaliyetlerinden yedi yüz yirmi üç milyon liralık net nakit girişi sağlanmış. Bu harika bir rakam.
Evet.
Peki bu paranın ana kaynağı ne? sekiz yüz on altı milyon lira ile stoklardaki azalma. Yani bilançonun en başında konuştuğumuz o eriyen stoklar var ya, işte onlar burada doğrudan kasaya giren gerçek para olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Harika. Yaratılan bu gerçek nakit nereye gitmiş peki?
Cevap bir sonraki bölümde yatırım faaliyetleri. Buradan beş yüz yetmiş sekiz milyon liralık bir nakit çıkışı var ve bu çıkışın beş yüz yetmiş beş milyon lirası, yani neredeyse tamamı.
Forbes.
Bingo! Hikayenin tüm parçaları birbirine uyuyor. Stokları sattılar, nakit yarattılar ve bu nakitle yeni yatırımlar yaptılar. Sonuç olarak dönem başında kasada sadece on dört buçuk milyon lira varken dönem sonunda bu rakam yüz seksen beş milyon liraya ulaşıyor.
Şirket hem yatırım yapmış hem de nakit pozisyonunu kaya gibi sağlamlaştırmış.
Aynen öyle.
Bu gerçekten çok net bir resim sunuyor. Sanki bir dedektiflik filminin sonuna yaklaşıyoruz ve tüm deliller aynı şeyi işaret ediyor. Şimdi raporların en ilginç detaylarının genellikle dipnotlarda saklı olduğunu söylerler. Hadi biraz da o gizli hazineleri karıştıralım. Orada bu dönüşüm hikayesini destekleyen başka neler var?
Hem de nasıl? Dipnotlar bu filmin senaryosu gibi resmen. Şirketin kimlik kartı olan Not bir ile başlayalım. Şirket iki bin on dörtte GRAİNTÜRK Tarımı olarak kurulmuş.
Hı hı.
Ama iki bin yirmi dörtte adını GRAİNTÜRK Holding olarak değiştirmiş. Sadece adı değil, faaliyet konusu da tarım ticaretinden şirketlerin sermaye ve yönetimine katılmaya evrilmiş.
Oo.
Hatta borsadaki hisse kodu bile G R T R K'den, yani tarımı çağrıştıran koddan, G R T H'ya, yani holdingi ilan eden koda çevrilmiş.
O sadece bir harf değişikliği değil, bu şirketin piyasaya biz artık sadece buğday alıp satan bir şirket değiliz, biz bir yatırım holdingiyiz deme şekli. Kimliklerini resmen ilan ediyorlar.
Kesinlikle. Ve bu yeni holding yapısının altında kimler var diye baktığımızdaysa sürprizler devam ediyor. Özova Tarım ve Grain Tarım gibi beklenen şirketlerin yanında bir de Heguard Savunma ve Siber Güvenlik adında bir şirket kurmuşlar.
Ne? Savunma sanayi mi? Bu nereden çıktı? Bir tarım şirketinin bir anda siber güvenlik işine girmesi biraz şey, garip değil mi?
Artık kendilerini sadece tarım sektörüyle sınırlamıyorlar, kar potansiyeli gördükleri her alana girmeye hazır olduklarının sinyalini veriyorlar.
İnanılmaz bir çeşitlenme.
Peki gelir tablosunu kurtaran o bir milyar liralık yatırım geliri nereden gelmişti? Dipnot yedi bu soruyu da cevaplıyor. O paranın aslan payı, yani beş yüz seksen üç milyon lirası iki yeni iştirakten gelmiş. yüzde kırk dokuz ortak oldukları Rael Enerji ve yüzde elli ortak oldukları Pastanza Gıda.
Yani enerji ve gıda sektörlerine de girmişler ve bu yatırımlar daha ilk dönemden altın yumurtlayan tavuğa dönüşmüş.
Aynen öyle. Bu çok bilinçli bir çeşitlendirme stratejisi ve son bir bomba daha var.
Nedir?
Not yirmide Dubai'li bir yatırım fonu olan Oasis Prime'ın Grainturk'ün ana şirketi Özova Tarım'a yatırım yapmak için yüz elli milyon liralık bir sermaye avansı gönderdiğini görüyoruz.
Bu da şirketin artık uluslararası yatırımcıların radarına girdiğini gösteren çok önemli bir gelişme.
Kesinlikle.
Peki tüm bu analizlerin sonunda GRAİNTÜRK Holding için nasıl bir genel tablo ortaya çıkıyor? Rakamların ardındaki hikaye neymiş özetle?
Ortaya çıkan tablo çok net bir dönüşüm hikayesi. GRAİNTÜRK, ana kalesi olan tarım ticaretinde kâr marjlarının daraldığını görüyor ve bir B planını devreye sokuyor.
Hı hı.
Depolarındaki malları hızla nakde çevirerek elde ettiği sermaye ile enerji, gıda ve hatta savunma sanayi gibi bambaşka alanlara yelken açıyor.
Anladım.
Ve bu yeni yatırımlar o kadar başarılı oluyor ki ana iş kolundaki zayıflamayı fazlasıyla telafi edip şirketin karlılığını korumasını sağlıyor. Bunu yaparken de borçluluğunu kontrol altında tutup kasasını parayla dolduruyor.
Yani bir tarım şirketinden ziyade farklı alanlara yatırım yapan, portföyünü çeşitlendiren bir holdinge dönüşüyor.
Kesinlikle. Artık ona bir tarım şirketi demek eksik kalır. GRAİNTÜRK ana faaliyetlerinden çok bir yatırımcı holding kimliğine doğru evriliyor ve bu raporda bu dönüşümün adeta doğum belgesi niteliğinde.
Harika bir analiz oldu. Bilmeceyi çözdük sanırım. O zaman dinleyicimize de düşünmesi için bir kapanış sorusu bırakalım. GRAİNTÜRK'ün ana işi olan tarım ticaretindeki bu kar marjı daralması acaba sektördeki geçici bir zorluk mu yoksa şirketin stratejik olarak neden savunma, enerji gibi bambaşka ve potansiyel olarak daha karlı alanlara yöneldiğinin geri dönülemez bir kanıtı mı?
Çok güzel bir soru.
Sanırım bu sorunun cevabı GRAİNTÜRK'ün bir sonraki hamlelerinde gizli olacak.